Fethiyespor ikinci yarı için hazırlıklara başladı. Lacivert Beyazlılar ikinci yarının ilk maçında on altı Ocak'ta ligin ilk maçında yenildiği Kırıkkale Büyük Anadoluspor'u konuk edecek. Hedef maçı kazanarak üç bir kaybedilen maçın rövanşını almak.
Üçüncü Lig üçüncü grupta mücadele eden Fethiyespor ikinci yarı için hazırlıklara başladı. Antrenman renkli görüntülere sahne olurken futbolcuların istekli tavırları da dikkat çekti. İlk yarıyı kırk üç puanla lider olarak tamamlayan lacivert beyazlılarda hedef şampiyon olmak. Fethiyespor'un en yakın rakibiyle arasında dokuz puan bulunuyor. Lacivert beyazlılar ikinci yarıda da puan farkını aşarak hedefinde emin adımlarla ilerlemek istiyor. Lacivert beyazlılar ikinci yarının açılış maçında evinde üçüncü sırada bulunan Kırıkkale Büyük Anadoluspor'u ağırlayacak. Bu karşılaşma on altı Ocak tarihinde saat on üçte başlayacak. Fethiyespor ligin ilk maçında üç bir yenildiği rakibini bu sefer yenip hem rövanşı almak hem de ikinci yarıya galibiyetle başlamak istiyor. Fethiyespor sonraki haftaysa ligin ikinci sırasında bulunan Erokspor'a konuk oluyor. Bu mücadelede yirmi üç Ocak tarihinde saat on üçte başlayacak. Fethiyespor önemli iki karşılaşmayı kazanıp lige puan farkını açarak başlamak istiyor. Lacivert Beyazlılar bu karşılaşmalar için hazırlıklara başladı.